Büyük maçların nasıl kazanıldığını onlarla sohbet ederken anlıyorsun. Mesela Tuncay Kaptan, çok severim ben Tuncay abiyi. Şey sordum ona. Ya yerliler tabii ki motive oluyor da yabancıları nasıl motive ediyorsunuz?
Hı hı.
Bu yani adam Appiah gelmiş, Juventus'tan gelmiş. Sen Galatasaray maçı kazanmaya nasıl motive ettin Appiah'ı? <laughs> Yani adamı dokunacak yeri bulmak önemli diyor. Orada bizim hissiyatımızı, bizim sahada her şeyimizi verdiğimizi görünce onlar da ekstra motive oluyordu diyor. Yani zaten bir derbileri en iyi oynayanlar yerlilerdi. Yerliler hissederdi. Yabancılar da ona ayak uydururdu diyor. Lugano orada, Appiah orada. Bunlar hep derbilerde dokunan insanlar. Aurelio orada, Nobre orada.
Tabii.
Nobre tek başına kaç derbi kazandı? Şampiyonluk golü var adamın. Ama şu anki kadrolara bakıyorsun. Mesela Nobre çok büyük golcü mü? Tartışılır ama
Büyüktü be.
Fenerbahçe kalibresinde büyüktü.
Evet.
Süper Lig'de büyüktü ama
Yani tabii genel anlamda diyorsun. World class anlamında
ya top 5 ligin bir izleyicisine soralım Mert Nobre, Marcio Nobre kimdir diye tanımayacaktır.
Tabii. Doğru.
Ama Süper Lig'in bug'larını çözen bir forvet oyuncusuydu. Hava topu vardı. Bağlantı oyununda öndeki oyuncuyla iyi ilişkileri vardı. Alex geldikten sonra Alex gibi bir oyuncuyla bakışarak anlaşabilme özelliğine sahip bir forvetti. Bunlar şu an çok büyük özellikler olmasa da Fenerbahçe'de bir tane Nobre'si olsa belki başka şeylerden söz edeceğiz. O yüzden büyük maç performansı, büyük maç kazanma güdüsü farklı bir şey.